Gönülleri çok daha yüce, ahlakları çok çok daha güzel. O yüzden yani insan kiminle beraber olursa kalbi de ona doğru dönüyor. Bu aslında ikili bir şey. Yani kalbini kime çevirirsen yönün de ona doğru dönüyor. Yönün nereye doğru çevirirsen aslında kalbin de onunla beraber oluyor. Dolayısıyla bunlar ayrı şeyler değil. O yüzden hani salih insanları sevmek, salih insanın yüzüne bakmak, bunların hepsi çok bereketli şeyler. Ben hep öyle söylerim. Yani dünyada ya erenlerle olacaksın ya da gidenlerle olacaksın. Yani ben erenleri seçtim diyorum. İnsan gerçekten bir tercih üzerine. Zaten ahlak da tercihtir yani temel itibariyle. O da muhabbetle olan bir şey yani. Aşk bir şem-i ilahidir, benim pervanesi. Şevk bir zincirdir, gönlüm ağanın divanesi. Şimdi insan o zincirle kime bağlanırsa onunla hareket ediyor.
Diyor ki muhabbet sevilenin suretini sevene giydirir.
Evet.
Yani sureta da kişi Sevdiğine benzer.
benzetir. Evet.
Hazreti Mevlana kimi diyor yüzünü sevgiliye dönmüştür, kiminin de yüzü sevgiliye dönmüştür.
Vardım bir gülşene, bülbülün alan, bülbül güle heyran, gül de bülbül. Vardım bir gülşene, bülbülün alan, bülbül güle heyran, gül de bülbüle. Aşk leşkeri kılmış varını dalan, bülbül güle heyran, gül de bülbül. Ben dost ile dost olayım, ölmezden evvel öleyim. Canımı kurban vereyim, dünya baki kalmaz bana. Canımı kurban vereyim, dünya baki.